Merhabalar tekrardan. Karavanda boya aşamasındayız. Ahşap boyaları yapıyoruz. Bu boya aşamasında da Kadens Akyazı sayfasından, yani yine Çetinler Kereste'nin bir bayiliği vardı biliyorsunuz. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Merve Hanım var. Merve Hanım bize bu konuda çok yardımcı oldu. Dolap kapaklarımızın falan boyalarını yapıyor. Şimdi onun ziyaretine geldik. Bir bakalım boyalarımız ne aşamada, çalışmalar nasıl gidiyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, boya aşamalarımız şu an ilerlemeye devam ediyor. Bu yine dolap kapaklarında da antrasit siyah olan şu boyayı göstereyim ben size tekrar. Bu model. Bu da cilası galiba değil mi? Vernik mi?
Aha, evet, vernik.
Evet, mat vernik.
Evet. Ultimate Glass vernik kullanıyoruz. Daha böyle mutfakta kalıcılığı sağlam ve yağ silinmeye karşı daha dayanıklı oluyor.
Evet.
Burada da daha ilk kat uygulamamızı yaptık. Birinci katta kapatıcılık gayet yüksek.
Çok da güzel gözüküyor.
Evet. Şu an daha ıslak yerleri var tabii. Kuruyunca daha oturmuş olacak. Boyadıktan sonra şöyle bir üzerinden tarama yapıyoruz. İkinci, üçüncü katta daha dümdüz bir görüntü sağlayacak. Ki ilk katta bile gayet kapatıcılı.
Evet. Çabuk kuruyor galiba bu boya çünkü biz tavanda uygularken hemen 5-10 dakikada kurumuştu yani.
Evet. Evet. Çok çabuk kuruyor ve kokusu yok. Su bazlı akrilik bir boyadır. Su ve sabunla çabuk temizlenebilir bulaştığı yerden.
Evet, en güzel özelliklerinden biri de bu galiba. Hem kokusu olmaması hem de elde çok fazla boya tutmaması.
Evet. Kesinlikle. Aynen. Daha öncesinden boyalı bir kapak olsaydı bir 24 saat bekleyecektik ikinci veya üçüncü kata atmak için. Tam ahşap olduğu için beklememize hiç gerek kalmadan kurudukça uygulamaya devam edebileceğiz.
Evet.
O yüzden zaman açısından da bizim için daha avantajlı.
Bu arada İshak abi de <laughs> zımparalama işlemlerine devam ediyor.
Ben zımpara ve
Kapaklarımızın hepsi burada. Bütün dolap kapakları artı alttaki mutfak tezgahının altındaki kapaklar da burada galiba değil mi abi?
hepsi burada kapakların.
Uygulama göstereyim isterseniz.
Evet.
Daha ilk katta direkt kapatacağız.
Süngerli rulo kullanıyoruz galiba.
Evet, evet. Şöyle ilk katta kapatıyoruz. Bu kalan pütürleri de şöyle tarama yöntemiyle düzeltiyoruz.
Evet. Bu biz ham MDF'de uyguluyoruz şu an ama bütün ahşap modellerinde de bu boyayı çok rahat kullanabilirsiniz.
Evet, boyalı eski dolaplarınızda da kullanabilirsiniz. Metalde, mermerde, fayansta ve daha aklınıza gelebilecek her şeyde bu boyayı kullanabilirsiniz. Tüm yüzeylere tutunabilir bir boya.
Çok avantajlı bir boya gerçekten.
Evet, daha ilk katta.
Evet. Birinci katta antrasit siyahın verdiği renk bize bu şekilde.
Toplamda iki kat mı atıyoruz biz buna?
Yani 2 veya 3 renge göre de biraz değişiklik gösterebiliyor tabii. Ama şu an bunda 2 kat da yeterli olacak.
Evet, üzerine de peki bu vernikte biz mesela bundan bir kat attık. Biz bundan ikinci kat atmamız gerekiyor mu?
2 kat. Evet. Vernik 2 kat atılıyor.
Tamam, o zaman bir verniği atarken bir kat daha atacağız İshak abi.
Evet.
Bir karttan iyi
<laughs>
Aynen.
çıkardım biz de yani. Aynen.
Öyle. 2 katta tam koruma sağlar. Merhabalar. Birinci katımızın sonuna geldik. İkinci kat için bugün uygulama yapacağız. Birinci katta bile kapatıcılık gayet yüksek. İkinci kata atıp bugün verniğe geçebiliriz artık. Aslında beklememize bile gerek yoktu ama vakit dar olduğu için bugüne bıraktık. Gayet hızlı ve güzel ilerliyoruz. Kapaklarımızın boya uygulaması bitti. Şimdi verniğe geçeceğiz. Ultimate Glaze su bazlı kalın sır vernik kullanıyoruz. Mat olanından. Kadife rulo veya ipek uçlu fırçamızla uygulama yapıyoruz. Boyamızın son halini göstereyim. Ruloyu yeni taktığınızda önce nemlendirmemiz çok önemli. Rulomuza biraz su tuttuktan sonra peçete yardımıyla şöyle nemini tamamen alıyorum. Boyayı ruloya tamamen yediriyoruz. Her yerine eşit şekilde ve düz bir alanda tamamen yediriyoruz. Rulomuzu düz bir şekilde kullanıyoruz. Aynı yönde olacak. İz kalmaması için. Rulomuza tamamen verniği aldıktan sonra bol kullanıyoruz. Daha sonra bu şekilde düz olarak sürüyoruz. Ulaşmayan yerlere iyice yedirip en son düz bir tarama yapıp bırakıyoruz.
Burada su girişimiz burada. Hemen buradan suyu doldurduğumuz zaman aracın altında su depomuz var biliyorsunuz. Temiz su deposunu burada. O su gideri de yukarıdan, yani suyu doldurduğumuz yerde yukarıdan doldurduğumuzda şöyle Su depomuzu dolduracak. Alt tarafından, dibinden şu buraya birleştireceğiz. Bu da hidrofor pompası için. Hidrofor pompası zaten burada. O da direkt oradan çekecek suyu ve aracın içine doğru dağıtacak. Atık su deposunu da alttan giderlerini verdik. Onu da size göstereyim hemen. Şöyle. Giderler buradan geliyor. Hemen yan tarafından doğru pis su depomuza giriyor. Arka tarafından bakalım bir de şöyle. Evet. Burada da boşaltma vanamız var. Suyu buradan boşaltacağız. Bu arada bu cam kenarlarını boyamıştık. Cam kenarları, süpürgelikleri. Bu süpürgelikler şu an hatta parlıyor. Daha yeni boyadım. Bu boyaların ardından aynı şekilde yine vernikle bunların üzerinden geçeceğiz. Tabii şu an birinci kat boyaya attım. Biraz zaman geçsin. Kuruduğu zaman ikinci kat boyaya atacağım. Ve boyanın ardından da vernikleme işlemini tekrar iki kez yapacağım. Klimanın menfezini ayarlıyoruz. Klimanın menfezinde de bir ahşap görüntüsü almak için güzel bir çalışma yapıyoruz. Bu arada Salih de elektrik bağlantılarını yapıyor. Var mı sıkıntı kanka?
No problem.
<laughs> Klima mazgalı için olan küçük bir parça daha.
Hemen çıkar telefonu hemen.
<laughs> Çekim şart abi. Evet, böyle bir çerçevesi de olacak. Yine tavanla uyumlu bir şekilde.
Çok harika oldu.
Evet.
Çok güzel oluyor abi. Çok güzel. O da neyin farkı biliyor musun? He? Çetinler keresinin farkı.
Çetinler kereste farkı. <laughs> İshak abi diyecek yeter lan.
<laughs>
<laughs> İçlerinde en zor boyanan da buydu ya.
Boya işi bende dostum.
Teras yapımındayız. Teras yapımında malzemelerimizi aldık ve kaynakları yapıyoruz şu an. Bu sefer öncekinden biraz daha uzun bir terasımız var. Recep abi. Yeter, dinlen artık be. Az dinlen artık, yeter. <laughs>
Bir an önce bitsin kanka.
Adam 20 saattir çalışıyor ya. Teras yaptı, teras. Terasa bakar mısınız? 10 numara bir teras yaptı.
Klimanın mazgalına montajını yapıyoruz. Kapak montajları yapıyoruz. Ondan sonra mutfak tezgahlarını koyacağız.
Kulplar. Kulp.
Kulplarımız bu şekilde. Şöyle açtığımız zaman direkt kilitten açılıyor. Taktığımız zaman direkt kilitleniyor.
Arkadaşlar bugün karavanın mutfak tezgahlarını zımpara ve yağlama işlemi yapacağız. Zımpara işlemi şu şekilde. İlk önce titreşim zımparayla kenarlar 100 kum, 220 kum ve ardından 400 kum zımparayla zımparalanacak. Kenarlar oval hale getirilecek. Ondan sonra bunu palet zımparaya alacağım. Palet zımparada bir 80 kumla bir üst yüzeyini düzelteceğiz. Ondan sonra 100 kum, 220 kum ve ardından tekrar titreşim zımparayla 400 kum zımpara geçerek daha sonra yağlama işlemini hazır hale getireceğiz. Bundan sonra da yağlama işlemi komponentli bir yağımız var. Onu kullanacağız. Bu aşama aşama bunları çekip size göstereceğim. Bu şekilde etrafını dönüyoruz. Daha sonra bu işlemi şu anda bunda 100 kum var. Bu işlemi 220 kum ve 400 kum zımparayla tekrar üstünden geçeceğiz. Çok güzel bir zemin elde etmiş olacağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, kenar zımpara işlemlerimizi bitirdik. Şimdi son kat için 400 kum zımparamızı takıyoruz.
Arkadaşlar zımparalama işlemimiz bitti. Öncelikle şimdiye kadar olan aşamaları size özetleyeyim. Titreşim zımparayla 100 kum zımpara kullanarak ilk önce kenarlarımızı, ahşabımızın kenarlarını zımparaladık. Sonra ovalleştirme işlemi yaptık. Pahlama işlemi de denebilir buna. Ovalleşme işleminden sonra ahşabımızı palet zımparaya aldık. Palet zımparada 80 kum zımparayla ahşabımızın üst zeminini düzelttik. Burada 100 kum zımpara da kullanılabilir. O tercihe bağlı bir şey. Daha sonra masamıza aldık ahşabımızı. Masamıza aldıktan sonra sırasıyla kenarlarını ve üst zeminimizi titreşim zımparayla önce 220 kum, daha sonra 400 kum zımparayla zımparaladık. Ve ahşabımızı boyaya veya yağ, ne kullanacaksak artık hazır hale getirdik. Yapılacak işlem yağlama işlemi. Yağlama işlemini kısaca anlatayım. Benim kullandığım Hemel marka yağımız var. Bu da sertleştiricisi. Bu ikisini 2'ye 1 oranda karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ahşabımızın zeminini uyguluyoruz. Yağın fazlasını zeminimizin üstünden alıyoruz. Daha sonra kurumaya bırakıyoruz.
Arkadaşlar yağlama işlemimiz bitti. Artık kurulama işlemine başlayacağız. Yani yağın fazlasını alacağız. Daha sonra da kurumaya bırakacağız. Yarın sabah artık kullanıma hazır olur ama 6 saatlik yazın bir kuruma süresi var. O süreyi bekledikten sonra montaj yapabilirsiniz. Ahşap işleriyle ilgili Instagram sayfam var. Instagram sayfamın linkini Yunus videonun altına bırakır. Sormak istediğiniz sorular olursa oradan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Çekmecelerimizi boyanmış şekli böyle. Dolap kapaklarımız da aynı şekilde. Antrasit siyahla boyandı. Uyum sağladı ya tavanla beraber. Güzel oldu.
Harika.
Bunlar da yağlandı. Ne yağı abi? Gerçi İshak abi zaten bunun yapım aşamasında anlatmıştır.
Ellerine sağlık ya. Çok güzel olmuş.
Evet. Pürüzsüz.
Yani.
Geldim abi.
Yunus Emre.
Ben döneceğim abi.
Nasıl döneceğiniz, ters mi?
Hafif ha. Hı?
Döneceğiz.
Geliyorum abi.
Böyle değil mi sanki?
Ay şeyi böyle mi sen döneceksin? Ben gireceğim içeri.
Tam tersi yapacaksınız abi, aynen. Galiba öyle yani.
Şöyle dön abi Recep abi, git o makinenin içeri.
Üst dolap kapaklarını takacağız.
Hortuma gelecek ağzı ona göre.
Oldu mu İshak abi orası da? Süper.
Evet.
İshak abi.
Ya ters geliyorsunuz ya.
Mıknatıs yaptık.
Ters mi?
Orası O değil mi o?
Oğlum uzun buranın.
Ah ah Bilal'ım.
Ah Bilal ah.
Görün bakalım.
Ya.
Ah Bilal ah.
Bilal küçük ya, bütün suçu Bilal'e atıyorsunuz.
Ben diyorum ki sana bak ben. Hayır hayır.
Küçük ya.
Ben diyorum ki bak hortuma gelecek diyorum, o diyor öbür tarafa.
Ha tamam. Tamam.
İshak abi bunu sen al ya. Al.
Kompresör var hepsini yapacağım.
Bunlar dolap mı ya bak.
Dolaba bak. Dolabı nasıl orada be.
O kadar.
<laughs> Çıtalar çok güzel oldu ya.
O kadar.
Klima menfezimiz gerçekten çok özenle yapıldı.
Şarjlı. Adam çarşamba. Şarjlı ve askı elemanı.
İshak abi tarafından özene özene yapıldı.
Tutacak mecbur.
Hangi demirler?
Dolabın içindeki.
Bunlar kapak var ya amca.
Kapak da yamuk ya işte. Adam onu be.
Tamam.
Tut buradan. Buradan tut.
Kabloları içeride mi alacak?
Buradan tut. Kabloları görmem lazım.
Bu tarafınkini de yapıyoruz.
Dur al abi içeri.
Kabloları görmem lazım.
Evet, terasımız hazır. Fırınlı boyaya vermiştik. Fırınlı boyada paslanmaz beyaz boyayla boyandı. Antipasları atıldı. Zımparası yapıldı ve yağlardan arındırılarak 10 numara bir şekilde boyandı. Şimdi montajını yapacağız.
Güzel oldu ya.
Tam vida yerlerine bütün hizalardan oturdu zaten. Evet, teras bağlantılarını Recep abi yapıyor şu an. Bu arada terasımız bu somunları biliyorsunuz. Şu somunları alttan biz kaynattık. Alttan dönmüyor yani. Buradan direkt teras bağlantı aparatlarımızdan, şu alttaki aparatlardan bu somunu sıkıyoruz. Ve sıktığımız zaman terasımız buradan hiç kıpırdamıyor. Sağlam, gerçekten hiç kıpırdamıyor. Çok güzel oldu. Terasta ne artımız var? Şöyle bir artımız var. Önceki terasımız mesela sabitti. Sökülemezdi. Ama bu sefer terasımızı sökülebilir bir şekilde yaptık. Şurada güneş panellerimiz olacak hemen klimanın üstünde. Arada şöyle bir yükseklik payı da var. Nefes alabilmesi için pervanelerin. Bu sefer terasımızı istediğiniz zaman söküp bakıma alıp tekrar yerine takma şansınız olacak. Recep abi öyle bir sistem geliştirdi.
En son bittiği zaman kanka mangal yapalım burada ya.
Üstünde mi?
<laughs> Harbi yapalım mı?
He? Üstünde mi yapalım? Tamam ama ahşaplar yanmasın.
Yanmaz.
Bir de bu sefer güneş panellerini klimanın üzerine çektik. Normalde biliyorsunuz önde yapmıştık öncekinde. Böyle ne oldu? Ekstra bir alan kazandık. Buradan ön tarafa doğru bayağı bir alanımız oldu. Çok daha kapsamlı bir alana sahip olduk. Daha geniş ve daha ferah bir terasımız oldu. He? Niye bağırıp duruyorsun bize?
Sahur. Ay yoruldum.
Hadi yap ona bir tane.
Şimdi Recep abi güneş panellerini bağlıyor.
Panelleri bağlıyoruz kanka.
Güneş panellerini bağlarken montaj, yani daha doğrusu güneş panelleri için şöyle bir montaj yeri yapmıştık biz. Direkt oraya bağlayacak. O onları bağlarken biz de terasın ahşaplarını yapıyoruz. Terasın ahşap döşemelerini yapıyoruz. Onlar da zaten biliyorsunuz emprenyeli.
Kaldır yukarı bakalım.
Emprenye uygulaması yapıldı. Hazırlandı. Şimdi buraya döşemelerini yapacağız. Recep abi tamam mı?
Az dur oğlum, az dur değil.
Bırakayım mı?
Az bir dakika oğlum.
Kanka yanlış yapıyorsun, çevir de.
Lan!
<laughs> Ne oldu? <laughs> Bitmedi mi?
Lan ne oluyor? İshak bindi araba ya.
<laughs> Araba sallandı.
Çöktü, ne sallanması?
Bir yandan güneş panelinin montajını yapıyoruz. Bir yandan da terasın yapımı devam ediyor. Recep abi gergin.
Çok geldi.
Salih de oradan güneş panelinin elektriğini vermeye çalışıyor.
Az bir şey indir.
Al siktir.
Şuraları dekupajla kerttik ve bu şekle getirdik. Evet abi.
Bunun üstünde ızgara yapacağız değil mi?
Güneş panellerinin üstünde mi?
Panellerin.
Güneş enerjisiyle mi?
Aha. <laughs>
<laughs>
Ne diyeceğim biliyor musun?
Şu an bu şekilde.
O geçen şeyleri verdim. O hani bezelye şeyleri var ya.
Şimdi terasın merdivenini yapmıştık. Onu da fırınlı boyaya verdik. İşlemleri bitti. Çok güzel pürüzsüz bir şekilde boyandı. Onun montajını yapacağız. Tam şofben bacasıyla banyo havalandırma camının ortasından. Şimdi hangi işlemi yapıyoruz İshak abi?
Mutfak tezgahları ilk katını emdi.
Bunları da mı sarıyoruz?
Şimdi ikinci katı hazır hale geldi. Neme daha çok maruz kalacak bölgeleri ikinci kat yaparak sızdırmazlığı daha üst seviyelere çıkardık. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra tam kullanılır hale gelecek. Çağatay, karavan nasıl oldu? Ne kadar güzel. Çok.
Mutfak tezgahlarında ilk atılan yağı tezgah emeceği için biz onun emmesini bekledik ve ardından şimdi ikinci katını atıyoruz. Daha sağlam bir şekilde tutmasını sağlıyor ve ne diyeceğiz abi, ne diyeceğim? He? Öyle değil mi? İshak abi benim konuşmamla dalga geçiyor şu an. Ha, sen söyle abi doğrusunu hadi. <laughs> Ne oldu? Ben gülerim niye konuşmuyorsun değil mi? Şimdi hangi işlemi yapıyoruz İshak abi?
Oğlum. <laughs> Hayır, sen şimdi ekleyeceksin ötekini işte.
Tamam. Tamam.
Şuradayken ekleyeceğim daha. Ben konuşacağım demedim ki bir daha.
Allah'ım.
<laughs>